Bir önceki videomuzda yine sizlerle paylaşmıştık. Bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Bakan Nebati ve Bakan Bilgin'i masa etrafında toplayarak gelin asgari ücreti, EYT meselesini, sözleşmeli personel konusunu konuşalım demişti. Bakan Bilgin'den bu görüşmelerin ardından hemen açıklama geldi arkadaşlar. Emekçileri enflasyona ezdirmeyeceğiz diyor. Enflasyonun tahribatı devam ediyor. Bunu dikkate alan bir düzenleme yapacağız diyor. EYT'de prim günü ve yıl şartında değişiklik yapmadıklarını belirtiyor. Süreç devam ediyor. Düzenlemenin kapsamını çalışmamız bittikten sonra kamuoyuyla paylaşacağız diyor arkadaşlar. Hani bugüne kadar Sayın Vedat Bilgin hep Aralık ayını işaret etmişti. Bu çalışmaların devam ettiğini, Aralık ayında son noktayı koyacaklarını bizlerle paylaşacaklarını söylemişti. Ama arkadaşlar geldiğimiz noktada aylardır devam eden bu çalışma, hani Aralık ayına girmek üzereyiz, yarın ayın biri. Neden bir açıklama yapılmıyor? Acaba borçlanmalar sigortalılık tarihini geriye çekecek mi? Geçtiğimiz günlerde hatırlarsınız Vedat Bilgin yine bir açıklama yapmış. Sanki EYT yasasına istinaden borçlanmaların sigortalılık başlangıç tarihini geriye çekmeyecekmiş gibi olacağını ima etmişti. Biz de hani aslında bunun hakkında bir açıklama beklerken ne yazık ki hala Aralık ayının gelmesini bekliyoruz. Bakan Bilgin yine yaptığı açıklamalarda ne yazık ki Aralık ayını işaret ediyor. EYT konusunda henüz bir ipucu vermiyor arkadaşlar. Umarız öyle bir şey gerçekleşmez. Umarız EYT konusunda hak neyse verilir. Borçlanmalar tabii ki sigortalılık tarihini öne çeker. Bu öne çekme durumunda EYT mağduru olmayan, örneğin 2000 girişli bir vatandaş sigorta girişini 99'a çekerek aslında EYT mağduru olarak emekli olması gerekir. Yasadan yararlanması gerekir. Eğer bunun önü kapatılırsa gerçekten burada bir mağduriyet daha oluşabilir. Mağduriyetler bitmez. Umarız bu gerçekleşmez. Umarız beklentilerimiz gerçekleşir. Peki sizin beklentileriniz neler arkadaşlar? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.